Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahil azim. Ellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyum ve etûbu ileyh. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızla niyaz ediyoruz. Dualarımızı ve ibadetlerimizi kabul olan dualardan ve ibadetlerden eyle. Günahkar ve aciz bir kul olarak sana yöneldik. Sen bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bugünümüzü, yarınımızı ve bütün ömrümüzü bizim için hayırlı eyle. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan ve musibetlerden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, bugün içinde bize hayırlar ve bereketler ihsan eyle ve bugün yapacağımız ibadetlerimizi ihlaslı olarak yapmayı bize nasip eyle. Allah'ım, bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün hatalarımızdan, günahlarımızdan pişmanız. Hatalarımızı ve günahlarımızı Esmaül Hüsna isimlerin hürmetine mağfiret eyle. Bizi sana hakkıyla yönelen ve sana hakkıyla tevbe eden kullarından eyle. Ey alemleri yaratan, bir ve tek olan Allah'ım! Senin gücün her şeye yeter. Biz ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım isteriz. Ey Rabbimiz! Bizi nefsimizin kötü ahlakına uymaktan ve şeytanın her türlü vesveselerinden koru Allah'ım. Bizi daima güzel ahlak ile süsle, her halimizi razı olduğun hale çevir.
Ey yaşatan ve öldüren Allah'ım! Ey yaşatan ve öldüren Allah'ım! Bize, anne babamıza, çocuklarımıza, ailemize ve bütün mümin kardeşlerimize hayırlı, bereketli ve sağlıklı ömür ihsan eyle. İmtihanımızı kolaylaştır Allah'ım. Bizi sevdiklerimizle beraber rızanı kazandıracak ameller işlemeye muvaffak eyle. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize yerleştir. Sevmediğin ve razı olmadığın bütün şeylerin nefretini ver. Daima senin rızan yolunda bizleri yaşat Allah'ım. Ey vedud olan Rabbimiz! Kullarına merhametle muamele eden, bütün varlıkların arasına muhabbet veren Allah'ım! Daima senin sevgini istiyoruz. Birbirimizi sadece senin rızan için sevmeyi bizlere nasip eyle. Kalplerimize her daim feyiz ve manevi bereketler ihsan eyle. Senden korkmayan bir kalpten sana sığınırız. Malikül mülk olan Allah'ım, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne tür hayır istekleri varsa sen hayırlısı ile nasip eyle Allah'ım. Bütün mümin kardeşlerimizi hazinenden helal ve bereketli rızıklar ihsan eyle. Bizi dünyanın her türlü kötülüğünden, bizi dünyanın her türlü kötülüğünden ve geçim sıkıntısından muhafaza eyle Allah'ım. Mal ve zenginlik verdiğinde sana şükretmeyi ve rızan doğrultusundan infak etmeyi de bizlere nasip eyle. Rabbimiz, duamıza amin diyen ve maddi manevi hastalarımıza şifa bekleyen mümin kardeşlerimize şifalar ihsan eyle. Şafi ismin hürmetine şifa ihsan eyle. Şifa verecek olan ancak ve ancak sensin. Bizi ve duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizi her türlü hastalıklardan muhafaza eyle Allah'ım. Sağlıklı bir beden ile sana ibadetlerimizle şükretmeyi bize nasip eyle. Şüphesiz biz aciz kullar olarak daima vereceğin her hayra muhtacız. Her şeye hakim olan Allah'ım, zulüm gören ve bu sıkıntılarından dolayı tek çaresini duada bulan bütün mümin kardeşlerimize yardım eyle. Dünyadaki bütün Müslüman kardeşlerimizi zulümlerden ve kötülüklerden muhafaza eyle Allah'ım.
Bütün İslam alemini ehli sünnet sancağı altında bir olmayı nasip eyle. Bize ümmet olarak birlik ve beraberlik ihsan eyle. Birbirimizin derdiyle dertlenmeyi nasip eyle. Ve bizi her türlü düşmanların şerrinden muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, bırakma ellerimizi, bırakma bizi. Sen affın sahibisin, bizleri affet. İlahi, biz Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de senden istiyoruz. Onun sana sığındığı bütün şerlerden de sana sığınıyoruz. Yardım ancak senden beklenir. Dünya ve ahirette istenilen şeye ulaştıracak sensin. Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Ey dualara icabet eden Allah'ım, bizi davana sadık kalanlardan eyle, bizi adını yüceltenlerden eyle, bizi adınla yücelenlerden eyle, kendi acziyetini bilenlerden eyle, bizi kendini bilenler zümresine ilhak eyle. Biz acizleri yüce dostlar katına dahil eyle. Rabbimiz, senin indirdiğine iman ettik ve peygambere uyduk. Artık bizi hakikate şahitlik edenlerle beraber yaz. Rabbimiz, bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet bahşet. Ey dualara icabet eden Allah'ım, yaptığımız bu duayı kabul olan dualardan eyle. Bütün ibadetlerimizi ve dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Bizi kapından boş çevirme Allah'ım. Sana hakkıyla niyaz etmeyi ve dua etmeyi bize kolaylaştır. Şüphesiz senin gücün her şeye yeter. Amin, amin. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir lena ve livalideyna ve lil mu'minina yevme yekumul hisab. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.